Akustik yirmi dörtten herkese merhaba. Bugün sanatçı Ali Kazma ile beraber İstanbul Edebiyat Evi Kıraathane'deyiz. Onun yeni sergisi Avrupalıları konuşacağım. beş Mart'ta açıldı sergi. otuz Nisan'a kadar da ziyaret edilebilir. Pandemi koşullarına uygun biçimde sabah on bir, akşam on sekiz otuz saatleri arasında gezebilirsiniz. Ben gezdim ve e, Ali Kazma'ya aklıma ilk gelen soruları yönelteceğim. Bazıları Türkiye'de ilk kez gösterilen on bir video çalışmanızdan oluşuyor sergi ve e, bunların bir kısmı aslında çok böyle sanki rastlayabileceğimiz görüntüler gibi. Bazıları ise işte ne bileyim çok iş bir üretimin mutfağında ya da çok daha e, etrafta yolda yürürken rastlayamayacağımız, hayatın herhangi bir yerinde göremeyeceğimiz e, görüntüler. Bütün bu e, parçaların bütününde siz Avrupalılara dair e, nerelere paraf atıyorsunuz? Bir de hani hep böyle bir röportajınızda da bahsetmişsiniz. Sergilerinizin adı e, daha sade ve basit e, isimlerden seçiliyor. Yani öyle adlandırıyorsunuz. E, bu bakımdan da nereye paraf attığınızı sormak istiyorum.
Ee, esasında evet, bütün e, sergilerimi genelde tek kelimeden oluşan, belki ilk başta çok basit gibi gelen ama düşündükçe esasında basit olmadığını e, anladığımız bazı e, kelimelerden oluşturuyorum. E, yeraltı gibi, e, zamancı gibi, e, burada da Avrupalılar. Esasında Avrupalılar e, üç sene önce Fransa'da bir dil kursundayken bir oyun oynuyorduk. E, post-itleri yapıştırırsınız. Sizin kafanızdakini kendiniz görmezsiniz. O dilde, öğrendiğiniz dilde sorular sorarak kim olduğunuzu bulmaya çalışırsınız. Bütün masadakiler de bilir. Komik bir oyundur. E, ben Stalin yazdım ve bir çocuğun e, alnına yapıştırdım. Çocuk sordu işte, erkek miyim, kadın mıyım? Erkeksin. Ölü müyüm, hayatta mıyım? Ölüsün. Avrupalı mıyım? Bazıları hayır dedi. Fransız olanlar daha çok, hocanın dahil olduğu. Bazıları evet dedi. Kafalar karıştı. Stalin Avrupalı mıydı, değil miydi? Ee, benim için Avrupalıydı. Yani sonuçta e, Gürcü, Rus, Avrupa tarihinde çok ortak, orta bir yerde. Ee, ve bunu daha sonra, oyundan sonra konuştuk ve bir, bir anladım ki herkesin Avrupa'sı farklı. Fransız hocaya sordum. Peki e, Rus Avrupalı değil sizce. Nereli? Hmm, Asyalı dedi. Peki Baltık ülkeleri sizce Avrupalı mı? Bulgaristan Avrupalı mı? Neresi Avrupalı?
İşte Fransa, Almanya, İtalya, İspanya Avrupalı. Peki herhalde bu Avrupa Birliği projesiyle de iyice karışmış bu tanımlar. E, Türk biz neyiz? Hep bu periferiden, hafif dışarıda, bir ayak içeride, bir ayak dışarıda. Çok karışık bir şey esasında Avrupalılar. Kim Avrupalı? Bir coğrafi alan mı? Bir kültür mü? Bir din mi? Bir Hristiyan kültürü mü? O zaman bunun oluşumunda, Avrupa'nın bütün e, sanat kültürünün oluşumunda, mimarisinin oluşumunda, felsefesinin oluşumunda çok önemli yer oynamış e, Yahudi kültürünü nereye koyacağız? Onlar Avrupalı değil mi? Endülüs'ü nereye koyacağız? Bunların hepsi sorular. Yine e, Avrupalılar evet çok biliyoruz gibi ama bir konuşmaya başlasak kim Avrupalı? Buna e, gönderme yapan bir, bir sergi ismi. Benim e, son on beş yirmi senede Avrupa'da çektiğim işlerin bir kesitinden oluşturuyor, oluşuyor. Ve bu kesit aracılığıyla da Avrupalılar konusu üzerine yeni birkaç açılım olabilir mi? Ee, bir Avrupa portresi, bu küçük kesitlerden oluşan bir Avrupa portresi çizmek amaçlı bir sergi esasında.
Siz böyle söyleyince şeyi düşündüm. Ee, yani her bir videoda aslında e, sizin burada söylediğiniz belki işte Avrupa'nın farklı yerlerinden insanlarla konuştuğunuzda ortaya çıkan bir Avrupalı fotoğrafı çelişkisi. Ee, aslında her bir videonun kendi içinde de böyle şeyler var. Evet. Hem eski şeyleri hem geleneksel metotları hem de çok daha modern ve yeniye dair şeyleri de görüyoruz. İşte robot teknolojisini görüyoruz, postmodern mutfaktan çıkan bir yemeği de görüyoruz. Ee, ama çok geleneksel e, metotlarla, işte yöntemlerle hala dokunan, e, işte ama çok modayı temsil eden bir markanın çalışmasını da görüyoruz. İşte ralli pistinden sahneler de görüyoruz. Bu bütün bu videoları aslında e, aynı anda gördüğümüzde bile e, bir, bir sürü çelişki yakalıyoruz. E, siz sergide işte buluşturduğunuz kimseler, mekanlar, e, bütün bunlara baktığınızda size distopik bir dünya görüyor musunuz? Mesela bizde öyle bir e, his bıraktığını düşünüyorum ben. E, böyle bir tasarımınız var mıydı? Bu bir tercih miydi ayrıca?
Ee, benim esasında kafamdaki tasarım, şimdi şu ana kadar ben iki bin senesinden beri yetmişin üzerinde video yapmışım. Bunların herhalde otuz otuz beş tanesi Avrupa coğrafi sınırları içinde yapılmış videolar. Belki on beş yirmi tanesi Türkiye sınırları içindedir, on tanesi de diğer dünyanın başka yerlerindedir. Benim esasında yapmak istediğim e, buradan oraya bakan bir göz olarak, esasında buraya ait olup daha sonra dünyaya açılmış bir göz olarak Benim gördüğüm, benim tecrübe ettiğim Avrupa'nın e, bir hikayesini anlatmakta. otuz otuz beş işi göstermeye burada imkan yok ama benim için belki belli başlı tecrübemin mihenk taşlarını oluşturan, Avrupa'nın e, benim kafamda oluşmasında payı olan e, aktivitelerden oluşan bir sergi yapmaktı. Bunların içinde e, tabii ki Avrupa o kadar büyük bir alana yayılmış bir şey ki kafamızda, kendi aktiviteleri içinde en disto, yani e, tarihin en e, unutulmak istenen felaketleri de o kıtada yaşandı. E, çok büyük e, insani gelişmelere de o kıtada e, rastlıyoruz, e, tecrübe ediyoruz. Bunların içinde teknoloji de var. Çok e, eski e, tekniklere dayanan zanaatler de var. Bunların hepsini tabii göstermeye imkan yok ama gösterdiğiniz bazı işlerle bütün bu alanlara göndermeler yapabilirsiniz. Ben de böyle bir şey. Yani robot da var, evet, ama dört yüz senelik bir cam işçiliği de var. Ve bunların esasında en altında yatan belki bir Avrupalılık tonu var. Bu ne? Bunları konuşmayı da, bunları açmayı da umduğum bir sergi yapmaya çalıştım. Tabii ki her şeyin cevabı, her şeyin sonucu buradan çıkmasına imkan yok. Dediğim gibi mütevazi bir tane kesit ve bu kesitten de biz neler konuşabiliriz? Biz e, ne tür yeni e, alanlar açabiliriz, ne tür yeni hatalar yapabiliriz konuşurken onların esasında biraz peşinde bir sergi.
Sanki e, gezerken zaten şöyle düşündüm. Siz aslında tam olarak, yani tabii ki bir şey sergiliyorsunuz ve ortaya koyuyorsunuz ama seyirciye bir şey söylemiyorsunuz aslında. Sanki seyirci gelecek, izleyecek ve sanki siz öyle tamamlıyorsunuz. Çünkü çok e, net yorumlanabilecek şeyler değil bunlar. E, yanılıyor muyum?
Doğru söylüyorsunuz. Yani e, ben hiçbir zaman bir mekana, yeni bir işe girdiğim zaman aklımda zaten olan bir fikri göstermek amaçlı girmiyorum. E, belki video e, sanatının, videonun filmden ayrıldığı, sinemadan ayrıldığı en önemli noktalardan biri. E, ben gir, görmek için giriyorum, öğrenmek için giriyorum ve oradaki tecrübemi bir şekilde çıkarıp, e, süzgeçten geçirip e, bir video eseri olarak sergiliyorum. E, ve bunu yaparken de net bir şekilde bu budur, şu şudur, bu böyledir demekten e, hiç ben hiç haz almam. E, bir kitap okuduğumda, bir insanla karşılaştığımda bu ben biliyorum, bildiğim de bu diyen, çok teknik bir şey anlatmıyorsa tabii. Bunun e, dünyayı da algıyı da kapayan bir şey olduğunu, esasında biz bu e, kendi hikayelerimizi kendimiz yazdıkça dünyayı zenginleştirdiğimiz ve açtığımız bir yer olduğuna inanıyorum. Onun için yaptığım işlerde E, izleyenin e, yani işle yaptığım e, iş arasında doğru mesafeyi, bakışımı doğru mesafeden koymaya çalışıyorum. Bu mesafeyi de şöyle tanımlamaya çalışıyorum. E, anlattığım e, hikayenin dağılmayacağı kadar tanımlı bir mesafe ama boğulmayacağı kadar da geniş bir alan. Bunu kurabildiğim anda e, sanki o izleyenin de kendi hikayesini, kendi e, düşüncelerini oluşturabileceği bir alan bırakıyorum gibime geliyor.
Bu sanki biçim ve yankısına göre e, ikisi ayrılıyor gibi. Biçimi çok derli toplu ama yankısı çok özgür.
E, yani tamamen e, formsuz olmayan ama e, boğucu bir şekilde de empoze etmeyen bir e, şekil çıkarmaya çalışıyorum. Esasında e, bu çok, bunu çok önemli buluyorum.
Ziyaretçilerinizle konuşur musunuz e, sergilerde? Hani onların izlenimlerini dinlemeyi sever misiniz? Var mı öyle refleksleriniz?
E, Valla e, özellikle işlerimi bilen, tanıyan insanlarla sık sık yaparım bunu. Çünkü gelişimi var tabii işlerin. Nereden geldiğinizi, nereye gittiğinizi daha iyi bilen insanlarla bunu yapmak e, çok keyif verir. Bazen de hiç beklemediğiniz bir yerden çok enteresan bir şey duyabiliyorsunuz. Evet, hoşuma giden bir şeydir. Ama onun için sergi yaptığımı söyleyemem. Ama bunun da bir serginin parçası olması ekstra ve çok güzel bir şey tabii.
Bir de aslında şunu merak ediyorum. Yani e, siz mesela bu temalar, başlıklar e, belirleyip ondan sonra bu görüntüleri bulmak, bu mekanları bulmak, bu insanları bulmak, bu üretim biçimlerini ve o e, estetize etme şeyini, e, şartlarını oluşturmak e, için uğraşmaya mı başlıyorsunuz? Yoksa e, yolda, yolculuğunuzda önünüze çıkan e, bu görüntüleri kaydedip bu işte videoları çalışıp sonra e, onları yan yana getirdiğinizde, buluşturduğunuzda ortaya çıkan bir e, anlamla mı siz e, temayı ve ismi ve serginin ortak fikrini oluşturmuş oluyorsunuz? Burada hangisi sizin yönteminiz daha çok?
Şimdi e, yani ben genelde hiçbir zaman bir tane şey hariç, o da iki bin üç e, Venedik Bienali. Onun için bir sene boyunca bir e, çok net bir tema e, etrafında kurulu videolar yapmıştım. Onun dışında benim esasında konum her şey. Yani insanın e, dünyayı kuruşu, felsefik kuruşu, fiziksel kuruşu, sanayi, zanaat, bir şair, bir ressam, bir dansçı. Bizim e, Sembolik ve fiziksel olarak yaşadığımız tüm mekanların, tüm objelerin, tüm fikirlerin kuruluşu benim e, projemin bir parçası. Onun için hiçbir zaman e, kendimi e, kısıtlanmış hissetmiyorum. Her an e, bir yaptığımdan çok zıt bir yerde duran başka bir şeye atlayabilirim ve yapabilirim. Onun için bir sergi etrafında dediğim gibi bir istisna dışında kurmuyorum. Ben kendi işlerimi yapıyorum ama şu anda rakamlar o kadar arttı ki bu işlere geri dönüp baktığımda e, bu, bunlar bir aile tabii ama bu aile benzerlikleri olan bu videolar arasında bazıları birbiriyle bir anda daha yakın duruyor ve onları toplayıp bir tema altında e, ve o temanın birleştiriciliği altında bir sergide, mekana da uygunsa, zamana da uygunsa birleştirebiliyorum. Bunu son bir iki senedir yapmaya başladım. Daha önce işleri e, bu kadar Avrupalılar gibi ya da e, Women at Work çalışan, e, iş yapan kadınlar gibi e, net konular altında toplamıyordum. Daha e, muğlak diyeyim, daha açık şeyler altında toplayıp daha şiirsel bir şekilde bu işlerin birbirleriyle nasıl işlediğine bakıyordum. Şimdi sayılar arttıkça daha net e, konularda, daha net, ilk bakışta daha net gözüken temalar altında toplayabiliyorum. Onun için esasında her yeni yaptığım iş o anki ilgimle, o anki okuduğumla, o anki e, isteğimle ilgili bir şey yeni yaptığım iş.
Peki e, burada hangi e, ülkelerde e,
Bu sergide.
evet bu hangi ülkelerde geziyoruz?
Bu sergide Almanya, İsveç, e, Fransa, İtalya, İsviçre, İngiltere, e, galiba bu ülkeler var bu sergide.
Sinan Eren Erk e, Kıraathane e, sitesinde yayınlanan serginiz hakkındaki yazısında özellikle uzmanlıkla ilgili bir bir yanının altını çiziyor. Dikkat çekici bence de. O anlamda da sizin düşüncenizi merak ediyorum. Uzmanlık, profesyonellik, kusursuzluk, belki ölümsüzlük, bütün bu teknoloji ve geleneksel olanın e, yan yana geldiği serginizde ve Avrupalılara dair okumanızda e, nasıl görünüyor size gerçekten? Bunlar her zaman e, olumlu, pozitif şeyler mi ve Avrupalılar kim? Biz neredeyiz?
Nasıl yani?
Yani e, bir insan ve doğa için bu kusursuz görünen ve çok uzman görünen Avrupa hakikaten e, öyle mi?
Aha.
E, bunun arkasında başka bir Avrupa var mı? Mesela Ali Kazma daha sonra başka bir Avrupa'yı daha anlatmaya devam edecek mi?
Valla ben e, kusursuzdan öte e, iyi yapılan bir işin iyi yapılmayan işleri de içinde barındırdığını ama iyi yapılmayan bir işin iyi yapılan bir işi içinde barındırmadığını düşünürüm.
Yani e, bir konuyu da bir kere yaparım genelde, eğer ilk yaptığımda başarısız olduğumu düşünmüyorsam, ki bu da oldu birkaç kere, onun zaman tekrar yapabiliyorum. E, ama o konuya e, iyi bir saat tamircisi çok basit bir saati de tamir edebilir. Çok karmaşık bir saat de tamir edebilir. Ama kötü bir saat tamircisi belki çok basit bir saati tamir eder ama öbürünü tamir edemez. Eğer ben zaman, insanın zamana yaklaşımı, zamanın e, mimarileşmesi, e, böyle abstract bir fikrin vücut bulması üzerine bir iş yapacaksam bunu iyi bir saat tamircisiyle yapıyorum. Çünkü e, o kötünde bir sürü şeye ya da iyi olmayan da bir sürü şeye e, bunun yayılamayacağını düşünüyorum. Aynı şekilde bir cam e, atölyesine girdiğim zaman bu işi otuz senedir yapan iyi ustalarla çalışmayı seviyorum bir sınıf yerine. Ama öğrencilik üzerine bir iş yapacaksam, iyi öğrencilerin öğrenme üzerine iş yapacaksam tabii o zaman bir cam atölyesindeki öğrencileri çekebilirim. Yani konunun ne olduğu ve e, uzmanlaşmanın bana ne getirdiğiyle çok önemli. Burada tabii bir sürü işte uzmanları görüyoruz. E, çünkü ben uzmanlaşmış kişilerin kendi konularında uzmanlaşmamış kişilerin yaptıklarını da e, bir şekilde kapsadıklarını düşünüyorum. Tersini düşünmüyorum.
E, son sorularımızdan biri de şu olsun. Pandemi şartları tabii e, yani sanatı özellikle çok fazla etkiledi, sarstı demek daha doğru olur. E, bu anlamda görsel sanatlar size nasıl etkilendi? Sizin gözlemleriniz neler? E, zorlukları, açmazları nelerdi? E, bir ona dair izleniminizi merak ediyorum. Bir de tabii e, pandemi şartlarında sergi açmak nasıl bir serüvendi?
Yani çok zor tabii e, şu anda görsel sanatlarda durum. E, ziyaretçi sayıları çok düşük. Haklı olarak insanlar tabii ki çekiniyor. E, galerilerin durumları zor. Kurumlarda bir sürü kısıntıya gidiliyor. Hem devletin yaptığı kısıntılar var, özel sektörün yaptığı kısıntılar var. E, zor bir dönem geçiriyor dünyadaki her şey gibi. Belki biraz daha fazla ortalamanın üstünde. Çünkü sonuçta sosyal hayatla ve e, seyirciyle yaşayan bir e, aktivite e, grubu. Ama bir yandan da e, tabii ki yalnız kalıp düşünmek için belki o çok hareketli hayattan biraz uzaklaşmak ve bir geriye bakıp ben ne yaptım demek için de güzel bir dönem. Ama e, çok fazla inşallah, yani tam eskiye döneriz diye bir şey yok tabii ama biraz daha normale dönüş e, bence iyi olacak. Çünkü e, birçok noktada Çok zorlanan arkadaşlarımız, hepimiz bunu, bunu hissetmeye başladık artık.
Evet, bir de özledik gerçekten.
Bir de özledik, evet.
<laughs> Peki Türkiye'de olmak ve Avrupa'da olmak size hangisi e, daha cazip? Sonuçta artık Avrupa'yı da epey keşfetmiş bulunuyorsunuz.
Siz, sizce Türkiye Avrupa değil mi?
Değil. <laughs> Bence değil.
<laughs> İşte bu sorular, bu sorular bence enteresan işte bunlar yani e, bilmem yani şu anda Avrupa yakasındayız.
<laughs> Sizce öyle mi? <laughs> Nereden baktığımıza bağlı, doğru.
E, Türkiye'nin Avrupa'daki nüfusu Avrupa'nın birçok ülkesinden daha büyük. Yani sırf Trakya'yı alsak bile.
Hı hı.
E, bilmiyorum, bu sorular işte bu beni biraz da e, bu, bu sergiyi yapmayı yapmayı. Yani Avrupalı olmak coğrafi bir şey mi? Biz kafamızda yani nelerle büyüdük, hangi değerlere inanıyoruz? E, bunların e, orijinleri neresi? Biz nasıl bir gelecek ülkemiz için, kendimiz için düşünüyoruz? Kişisel ilişkilerimizde ne tür temel değerlerin üzerine kuruyoruz bunları? Bunlar, bu değerler nereden olduğunu düşünmek bana enteresan geliyor. Ve bu noktada da Avrupa'da mıyız, değil miyiz? Belki e, böyle devamlı bir gidip gelen bir, bir şeyiz. Bazen biraz Avrupa'dayız, bazen biraz dışındayız. E, yorucu ama bazı noktalarda da belki imkanlar açan bir noktadayız diye düşünüyorum.
Tartışması kesinlikle keyifli, e, ama dediğiniz gibi ayağımız çok uzun zamandır eşikte öyle kaldı gibi de hissediyorum ben en azından.
Evet. Evet.
Bu da e, bir Akustik yirmi dört klasiği ve e, sorumuzu her konuğumuza soruyoruz. E, genelde spontane sorunca herkes far görmüş tavşan gibi kalıyor ama e, bir yandan da eğlenceli şeyler çıktığını düşünüyorum ben. E, unutamadığınız bir e, anı düşünün. E, yani onun görüntüsünü e, hatırlayın, aklınızda o sahneyi getirmeye çalışın. E, arka planda hangi şarkı çalıyor? Bu sahnede ne oluyor? Ne yaşıyorsunuz? Neyle karşı karşıyasınız?
Aman Allah'ım.
E, <laughs> ama bu tepki için soruyorum bunu. <laughs>
Peki.
Yani daha böyle basit bir an da olabilir. Sadece e, sizin için anlamı olan.
Ee, yani bir tek şey e, bir tek şey dinleyebilseydim hayatta herhalde Bach'ın fugları olurdu, fugaları olurdu. Ee, düşündüğüm yerde Ege'ye biraz tepeden bakan bir böyle hafif güneşli, hafif gri bir gün olurdu diye düşünüyorum.
Güzel. Pandemiden e, çıkış sahnesi gibi bir şey olabilir bu mesela şu an.
Güzel geldi vallahi düşünmesi bile.
Evet, gerçekten düşünmesi bile güzel geldi. Çok teşekkür ediyorum e, Akustik yirmi dörde konuk olduğunuz için. E, elinize sağlık tekrar. Sanatçı Ali Kazma ile birlikteydik Akustik yirmi dörtte. Avrupalılar sergisini hem gördük, e, hem Ali Kazma'ya sergiyle ilgili sorularımızı sorduk. E, siz de hala ziyaret edebilirsiniz. Yeniden e, hatırlatalım, otuz Nisan'a kadar Kıraathane İstanbul Edebiyat Evi'nde sergi ziyaret edilebilir, gezilebilir. Hatta e, Ali Kazma'yı, sanatçıyı da burada zaman zaman yakalamanız mümkün. Belki sergi üzerine siz de Avrupalılar üzerine sorularınızı yöneltebilirsiniz. Çok teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Akustik yirmi dörtte haftaya yeniden görüşeceğiz. Hoşça kalın şimdilik.